Şanlıurfa Milletvekili Sayın Nusrettin Maçin. Buyurun Sayın Maçin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ormanlık alanlar ekosistemimizin en temel varlıkların başında gelmektedir. Hem doğamızın oksijen salımında %28-30 civarında, hem erozyon önleme hem de birçok hayvanın barınma ve otlanma anlamında da ormanlık alanlarımız çok önemli bir yer kaplamaktadır doğada. Türkiye biyoçeşitliliğiyle zengin olan ülkeler arasında bu anlamda da bitkisel anlamda da çeşitlilik arz eden ve çeşitliliği fazla olan bir ülke. Aynı zamanda buraya ait olmayan bitkilerinin de şey yapılabilir, Türkiye'de yetiştirme imkanı olan bir iklime ve coğrafyaya sahiptir. Bunların başında biliyoruz ki mesela Lübnan sediri, Lübnan'ın aynı zamanda bayrağıdır. Ama bu sedirimiz, bu ibreli ağacımız aynı zamanda Toroslarda yetiştiği için de Toros sediri diyoruz. Bu anlamdaki hem ibreli hem geniş yapraklı hem çalı formundaki çeşitlilik, buna bir de endemik bitkiler de eklediğimiz zaman önemli bir yer almaktadır bitki çeşitliliğimiz. Ama nedense biz bu ormanlarımızı koruyamıyoruz. İki cephede de Türkiye'nin batı illerinde turizme açmak, ranta sağlamak anlamında her yıl ormanlar yanıyor. Diğer tarafta da Kürdistan illerinde de çatışmaları gerekçe göstererek her yıl ormanlar yanıyor. Şimdi Tarım Bakanı Pakdemirli 2018'de biz orman yangınları 45 dakikada söndürüyoruz dedi. Ama bizim hedefimizde bunu 15 dakikaya düşürmek var dedi. Arada 3 yıl geçti. Türkiye'deki orman yangınları bırakın 45 dakika, bir gün, günlerce sürüyor, bir hafta sürüyor. Bu anlamda ciddi bir zaaftır. Bu kuraklığı da düşündüğümüz zaman gerçekten bu kuraklıkla birlikte Doğa ve iklimde de büyük zararlar görmektedir. Şimdi benim burada bakın çok rakamlarla gidiyorum. 2019'da mesela meydana gelen orman yangınları 11.332 hektar alanı tahrip etmiştir. 2020 Ekim ayı itibariyle toplam 16.441 hektar alan zarar görmüştür. Şimdi burada bizim gerçekten orman yangınlarına karşı ciddi bir önlem almadığımızı gösteriyor. İkinci bir şey 2B yasası. Şimdi bu 2B yasası nereden çıktı? Türkiye'deki ormanlık alanların tespiti 1950'lerde havada çekilen fotoğraflarla ormanlık alan olarak tespit edilmiş. Biz bunu geçen sene Temmuz'da Tarım Komisyonu'nda 33 maddelik komisyona gelirken orada da Orman Genel Müdürümüz vardı. Kendisine de sordum. Şimdi bölgede 2B yasası yürürlüğe girilmedi. Kendisi de bu konuda itirafta bulundu. Evet, bölgede 2000-2500'e yakın köy 2B yasası yürürlüğe girilmediğini söyledi. Bunu da en geç bir buçuk yıl içinde yürürlüğe gireceğini söyledi. Ancak bölgede yaptığım araştırmalar sonucunda halen 2B yasası bölgede yürürlüğe girilmediğini gösteriyor. Şimdi burada da bir ayrımcı bir politika olduğunu söylemek istiyorum. İkincisi, orman vasfını yitirmiş alanlar deniliyor. Bu orman vasfını yitirdiğine dair Türkiye'de resmi olarak bir kurumun, bir heyetin bilimsel olarak tespit eden bir kurum yok. Şimdi bu kurum gerçekten sahayı gezerek ormanlık vasfını yitirmiş midir? Yoksa birileri bu ormanlık alanları ranta
Tamamlayınız Sayın Maçin.
Evet, biliyoruz ki 2020'de çıkan bu yasayla orman, dinleyin lütfen dinleyin. Bu bozuk orman diye iktidarın tarif ettiği bizim orman vasfını yitirme diye tarif ettiğimiz bu alanlarda aromalı tip bitkilerin ekimi öngörülüyor ve aynı zamanda bu aromalı bitkilerle birlikte entegre tesislerinin de önü açılıyor. Şimdi burada gerçekten biz Ormanlarımızı koruma gibi bu doğaya karşı, canlılara karşı, insanlığa karşı bir sorumluluğumuz varsa ve Türkiye'de bu kadar biyoçeşitliliğimiz de zenginken bu biyoçeşitliliğimizi zayıflatmak, azaltmak yerine hem çoğaltmamız
Teşekkür ediyoruz Sayın Maçin. Teşekkür ediyoruz Sayın Maçin. Selamlayın efendim.